Herkese merhabalar. Bugün beyaz lahana dolması yapacağız hep beraber. Şimdi beyaz lahanalarımı ben kase kase çıkardım ve haşlamaya başladım. Burada daha önce haşladığım lahanalarım var. Soğuk suya koyup bekletiyorum. Malzemelerimi sayacağım size şimdi. 250 gram ya da 300 gram da olabilir kıymam var. Karabiber ve nanem var, birer çay kaşığı. 1,5 su bardağı pirincim var. Yarım su bardağı bulgurum var. Bulgurumu ıslattım önceden çünkü bu iri bulgurlardan. Pilavlık ama iri. Bir yemek kaşığı biber salçam acı. Bir yemek kaşığından biraz fazla domates salçası. 3 tane büyük domates, 3 tane büyük soğanım, 2 diş de sarımsağım var ve tuzum var. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben her zaman maydanoz koymuyorum. Bugün koymak istemedim. Lahanaları çok eritmeden, çok da diri kalmadan almamız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim size. Şu anda tam alımlık olmuş. Evet.
Herkese hayırlı Ramazanlar olsun, afiyet olsun.